Hayrimatör!
Bir an önce Hayri'ye ulaşmam lazım. Yüzüğümü hala getirmedi.
Ula dev macera diyorum. Dev eğlence diyorum.
Zobi'yi ben ilk duyduğumda çok heyecanlanmıştım. Zaten Rafadan Tayfa kendini ispat etmiş bir tayfa. Aralarına bir uzaylının katılmasıyla hikaye nereye varır beni çok heyecanlandırmıştı açıkçası. Sonra senaryoyu okuduğumda da ilk filmde çok keyifliydi. İkinci filmde keyfin katlanarak arttığını, çok daha heyecanlı bir maceranın içinde olduğumuzu ve artık ekibin bir parçası olması itibariyle Zobi'yi daha çok sevdim. Doğal olarak çocuklar da çok sevdiler ve kabul ettiler diye düşünüyorum ben de. Zobi'yi seslendirmek çok keyifli. Umarım bundan sonraki maceralarda da tayfanın bir parçası olarak, bir bireyi olarak hayatına devam eder. Rafadan Tayfa'nın yeni macerası, Dev Macera Hayrimatör sinemalarda. Zobi'yi ben seslendiriyorum. Çok heyecanlıyım, çok merak ediyorum. Koşup hemen gidip yerimi alıp izleyeceğim. Hadi sen de gel.